Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir atak tipi olan brute force ile ilgili bir video çekeceğim. Öncelikle brute force'un genel mantığıyla başlayıp kendi brute force scriptimizi yapay zeka yardımıyla yapmayı göstereceğim. Bu videomuzda neden yapay zekayı kullanacağız diye sorarsanız aslında bunun temel sebebi brute force ile ilgili bir video çekmemizden kaynaklı. Siber güvenlik alanına giriş yapan arkadaşlar bilirler ki ilk konulardan biri de brute force'tur. Brute force nedir? Belli kullanıcı adı ve şifre kombinasyonlarını kullanıp hedef web sitesine giriş yapmaya çalışmaktır. Ya da hedef hesaba giriş yapmaya çalışmaktır. Yani mantık bundan geçer. Şimdi her web sitesi de belli bir şekilde çalışmadığı için benim size burada direkt brute force'un herhangi bir şekilde scriptini yazmam diğer web sitelerinde sorunla karşılaşmanız demektir. Bu yüzden ben kendime video için bir giriş sayfası hazırladım. Ve bu giriş sayfasını bir hedef site gibi görüp yapay zeka aracılığıyla buna bir brute force scripti yapmaya çalışacağız. Öncelikle her zaman gibi sağ tık incele deyip network sekmesine giriş yapıyoruz. Buradan test test yazdığımda yanlış dedi. Boş gönderdiğimde parametreler gerekli dedi. Doğru gönderdiğimde success dedi. Şimdi bir adet main.js, bir adet de feed dosyam var. Feed.txt dosyam var. Burada gördüğünüz gibi belli kullanıcı adı ve şifre kombinasyonları var. Ve iki adet de doğru olarak kabul edilen kullanıcı adı ve şifre var. Şimdi yapay zeka ile yazmaya başlamadan önce kod editörümü açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kod editörümü açtım. Öncelikle ilk yapmam gereken işlemlerden biri feed.txt dosyamı doğru bir şekilde okumak. Bunun için hemen yapay zekaya dönüyorum ve diyorum ki evet, şu anda ChatGPT bize istediğimiz kodu yazıyor arkadaşlar. Hemen bu kodu çalıştırmayı bir deneyelim. Konsoluma gelip node main.js yazdım. Evet, gördüğünüz gibi satır 1'in satır 2'nin hepsini aldı. Şimdi hemen web sitemin işleyişine geri dönüyorum. Burada gördüğünüz gibi test test yazıp tekrardan yanlış bir şey gönderdiğimde burada gelen giden isteklerimi görebiliyorum. Hemen birinci isteğime bakıyorum. Burada buraya bir post atmışız. Post aynı sayfada dönmüş. Payload olarak username ve password'u almışız. Preview'de de burasına hemen bakalım neresiymiş. Evet, mesaj isimli class'ımızın içinde mesajımız duruyor. Yani bu ne demek? Biz bunu ayrıştırıp buna göre işlem yapacağız. Hemen ChatGPT'ye diyorum ki şimdi aldığın değerleri vereceğim fetch komutuna göre uyarla, username ve password yerine değişkenlerden geleni kullan ve Axios ile isteği at ve bunu asenkron bir şekilde yap. Hemen buradan fetch ile kopyalayıp Node.js olanı seçiyorum ve gönderiyorum. Bizi yanlış anladı. Hemen doğrusunu yazalım.
Evet, hemen kodumuzu alıp tekrardan kopyalayıp yapıştırıyoruz ve kodumuzu bir çalıştıralım bakalım. Node main.js dedim. Ve evet, şu anda gördüğünüz gibi divlerin içinde sıra sıra bunlar ayrıştı. Ne yapmamız gerekiyordu arkadaşlar? Buradaki mesajı almamız gerekiyor. O zaman hemen devam ediyoruz. Hemen tekrardan ilgili promptumuzu yazalım. Evet, tekrardan promptumuzu gönderdik arkadaşlar. Yine yanlış anladı. Öyle kafası karışmasın. Hemen bizdekini onu atalım. Bu arada arkadaşlar, bu kodu yazarken söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şu anda farklı farklı yeni kütüphaneler dahil etti Axios gibi. Bunları indirmek için biliyorsunuz ki Node'da npm paket yöneticisiyle indirme yapıyoruz. Npm install Axios diyoruz. Hop, diyemedik. Daha sonra bir kütüphane daha entegre etti. Bu da JS DOM isimli bir kütüphane. Hemen bunu da indiriyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda tekrardan attığı kodu kopyalıyoruz ve bakalım doğru bir şekilde isteklerimizi yerine getirmiş mi? Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi isteklerimizi doğru bir şekilde yerine getirdi. Burada artık basit bir şekilde if else'imizi yapmaya başlayabiliriz. Burada diyelim ki Hemen bu kodu alalım. Bu koda bir şey ekledim. Hatta hiç öyle yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Bunu hemen silelim. Diyelim ki mesaj success ise username ve password'ü username ve password şeklinde success.txt'sine yazdır. Burada kendim koda müdahale etmeme sebeplerinden biri, yani burada oturup kendim yazmamamın sebebi tamamen yapay zekaya bağlı bir şekilde bu işi yaptırmaya çalışmamız. Yani amacımız da bu zaten, yoksa yapay zekayı bu işin içine hiç katmazdık. Evet, tekrardan alalım bakalım bu kodumuzu. Yapıştıralım. Tekrardan gelip node main.js diyelim arkadaşlar.
Evet, dönüp bakıyoruz ve gördüğünüz gibi success.txt'mize iki tane doğru kullanıcı adı ve şifremizi yazmış. Evet arkadaşlar, aslında genel olarak videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi tamamen yapay zekaya bağlı bir şekilde kendi brute force scriptimizi yazdık. Yani buradaki console log'ları, console error'ları isteğinize göre düzenleyebilirsiniz. Zaten büyük ihtimalle siz bu videoyu izliyorsanız başka bir yere bir atak düzenleyeceksinizdir. Bu yüzden bu zaten bir taslak videosu gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu arada arkadaşlar Discord sunucusu açtım. Bilginiz olsun. Bu sunucuyu aslında açmamın temel sebeplerinden biri bu şekilde videolar çektiğimde gördüğünüz gibi elimde şu anda iki tane dosya var aslında. Yani bu dosyayı isteyen arkadaşlar olabilir. Biliyorsunuz ki ben videolarımda el alışkanlığınız olması açısından herhangi bir şekilde sizinle kod ya da bir dosya paylaşmıyorum. Fakat bu videonun konsepti dediğim gibi biraz daha farklı oldu. Bu videomda bu elimdeki iki dosyayı sizinle paylaşacağım. Burada ilgili linklere yükleyeceğim. Discord sunucumuza gelip bu linklerden yararlanabilirsiniz. Ekstra burada basit birkaç kanal açtım arkadaşlar. Bunlarla da zaman geçirebilirsiniz. Discord sunucumuza geldiğinizde sizi böyle bir oda karşılıyor. Buradan /kayıt veya /kayıt yazarak sunucumuza da katılabilirsiniz. Bunun da duyurusunu geçmiş olayım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.